Selam herkese, yeni bir Phasmophobia videosuyla karşınızdayım. Bugün haftalık challenge'ımız olan Miss Delivery'yi yapacağız. Ekipmanlarımızın bir kısmı yok ve Brownstone High School'da olacağız. Açıkçası map'i görünce yapmak istemedim ama challenge'ın bitmesine de 12 saat var. Yenisi gelecek. Dedim hani yapmamış olmayalım. Ekipmanları göreceğiz şimdi.
You've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Evet. Hem Tier 1 hem de hepsinden birer tane var.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
<laughs> Çakmaktan bile birer tane var. İyi ki içerisinde bir tane yok yani. Peki harita büyük. O yüzden biz bir klasik loadout'umuzla başlayalım. Tabii ki de tek tek bütün odalara bakmayacağım bu arada. O yüzden önce Breaker'ın yerine bakalım. Breaker alt katta, solda. Şunları da açmak gerekiyor bu arada. Brightness'ı fullleyip Eye Adaption açmamız gerekiyor. Kafa lambası değil değil mi bu? Aynen, bu da tier 1. Kafa lambası çok işe yarardı ya. Hava karlı. İşimizi ekstra zorlaştırıyor. Belki Cursed Position vardır. Voodoo Doll var. Uf, işimiz çok zor ya bu arada. Hani Monkey Paw falan olsa hayaleti odasına kilitleyip yerini öğrenebilirdik mesela. Ya da işte diğer Cursed Position'larda bir tık daha iyi olur. Voodoo Doll'la ne yapacağım? Tahminen 3 kanıt verdiğini varsayıyorum. Yani eğer 3 kanıt vermiyorsa gerçekten biraz daha zorlaştırın <laughs> abi bu challenge'ı. Yeterince zor olmamış. Şimdi iki fikrim var. Onlardan birisi hayaletin Stalker olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Onu da şöyle yapabiliriz. Şimdi motion sensörü buraya koyacağım. Da yetişmiyor mu? Bu çok iyi gerçekten. Motion sensörü koydum, tuzu koydum, EMF'i koydum. Bu ne demek? Eğer Wraith, Banshee, Phantom üçlüsünden biri ise Wraith bana ışınlanacaktır. Işınlandığı anda motion sensör tetiklenecek ve tuza basmadığında anlamış olacağız. Aynı zamanda EMF de çalışacak. Eğer Phantom'sa bana gelecektir ve motion sensör tetiklenip tuza basacak ve EMF bırakacaktır. Eğer Banshee ise ve aynı kattaysak bana doğru gelecektir. EMF tetiklenmeyecek. Motion sensörden geçecek ve tuza basacaktır. Dolayısıyla bu üçlüyü oyun başından elemek istiyorum. Evet, şu ana kadar böyle bir şey olmadı. İkinci plana geçiyorum.
Önce bir sağ kanattan başlayalım. Hiçbir şey duymadım. Sol kanada gidiyorum. Yine hiçbir şey duymadım. Üst kata çıkacağım. Yine bir şey duymadım. Yine bir şey duymadım. Işık açmış ve sonrasında da kapattı. EMF bakalım. Tam burada. Güzel. Eğer soğuksa şimdiye vermiş olmalı. Sen orada şey yap. Evet, orb yok mu? Evet, orb var. Orb var. İlk aşamada göremedim ama orb var. EMF kaçsın. Peki. Are you close? Are you here? İkinci kanıtta Spirit Box'ı verdi. Mare Yokai Onryo. Mare değil. Yokai ise şaşırırım çünkü ilk seferde verdi. Ve level 1 Spirit Box'da verdi. Ultraviyole olabiliyor mu? Olamıyor. O yüzden denemeye bile gerek yok. Ne olabiliyor? Dots olabiliyor ya da Freezing olabiliyor. Freezing'e bakacağız. Henüz vermemiş. Şimdiye Freezing vermemesi birazcık şüpheli tabii. Ya da iki kanıt mı veriyor acaba? Tabii bu arada mimik olma ihtimali de var. Ultraviyole'ye ihtiyaç yok dedim de mimik olma ihtimali de var. Biz Dots getirelim yine de. Level 1 Dots en sevdiğim item ya. Harika bir item gerçekten. %52 akıl sağlığı. Ben bunu kullanacağım. Kaç şey inleyecek bu arada? Oha, ben duracak sandım. Fullledi lan bayağı. Kaçtı? 50, 52. 40 yeniledi. 45 yeniledi. 40 yeniledi. Durdun değil mi? Şimdi 80'e çıkarmamın iki sebebi var. Yokai'de, Onryo'da erken huntlayabilen hayaletler. İkisinin de şartları var. Birinin yanında çok ses çıkarırsanız %80'de huntlar. Diğeri ise 3 mum üflediğinde her akıl sağlığında huntlayabilir. Zaten akıl sağlığımı düşürmek için şurada şöyle bir itemim var. O yüzden önce mimic check ve dot check yapacağız tabii ki. Ama eğer ki iki kanıt veriyorsa ben haç getirdim mi buraya? Bak bu Yokai bu arada ya. Ben buraya galiba haç getirmedim. Derken Dots'u gördük. 3 kanıt veriyormuş ve bu Yokai'ymiş. Allah'a emanet.
<laughs> Boşuna o kadar taktik kastık yani. Haftalık challenge'larda biliyorsunuz ki ölüp ölmemeniz önemli değil. İtemler sizden gelmiyor ve sadece hayaletin türünü keşfetmeniz yetiyor. Geriye kalan hiçbir şeyin önemi yok. Yani objektifleri yapmışsınız, perfect game almışsınız. Bunun size hiçbir yararı yok. Sadece hayaletin türünü keşfetmeniz yeterli. İlk oyun Yokai. Hadi bakalım. Aslında freezing vermemesinden belliydi de ben üçüncü kanıtı veriyor mu onu bilmediğim için arada kaldık, öğrenmiş olduk. Üçüncü kanıtı veriyor. Şimdi öğrenmemiz gereken diğer bir olay. Bunu 3 kere yapmamız lazım tabii. Diğer bir olay, acaba Cursed Position hep Voodoo Doll mu? Eğer öyleyse bayağı bir hakaret ederim burada. Kötü çünkü.
Accordingly before starting the investigation.
Yani kötü, evet. Voodoo Doll yok. Haunted Mirror var. Bir tık daha iyi. Yani odaların hepsi birbirine benziyor ama bir tık daha iyi. Üstte sol kanat peki. Evet, yine bulduk. Güzel. Aşırı şanssız da değiliz bu arada. Freezing'e yakınız. Kitaba yazdı. Duydunuz. 65'lerde, okey. Ghost Writing'de orbları eleyebiliriz ya bu arada. Are you close? Are you old? EMF 5. Freezing yok. Parmak izi yok. Peki. EMF 5 ve parmak izi yok. Shade ya da Spirit. Muhtemelen Spirit. Çünkü biz odadayken event yaptı. Spirit Box almaya çalışacağız ondan. Freezing Temps'i de asla vermiyor. Yani Freezing'i de elediğimizde Shade Freezing diye hatırlıyorum, evet. Spirit kalıyor geriye. Spirit Box'ı ben alamadım. Are you here? Are you friendly?
Elderly.
Evet, tam tahmin ettiğimiz gibi. Hadi buradan kaçalım. Birazdan <laughs> atlayacak çünkü.
Welcome back.
2'de 2.
I've got some jobs ready for you.
Lütfen bir Monkey Paw gelsin ya. Madem rastgele geliyor. Breaker'ın yerine bakmadım. Yine mi Voodoo Doll ya?
Yine üst katta solda. Peki aynı taktiği yapacağız. Duydum. Evet, o da burası. Kitabına yaz bakayım. Dots'u şu şekilde koyalım. Tamam. Bunu da bırakacağım. Fingerprints yok. Are you close? Are you here? Are you friendly? Dots'u gördünüz. Açıkçası biraz korkuttu da. Are you here? Are you close? Are you friendly? Orb bakalım. EMF bakalım ya da. Orb bakalım. Orb var. Dots, Ghost Orb, Spirit Box yoktu galiba. Freezing'i getirmedim galiba. Bir onu getireyim. Şimdi Ultraviolet yoksa, Spirit Box yoksa... Evet, gerek kalmadı. Ghost Writing verdi. Taye. Çok güzel challenge'mış. Bir daha olmasın ya. Sıfır hunt'la oyunu bitirdik. Tek yaptığım deli danalar gibi map'te koşmaktı. Yani evet, hatta zamanınızı çalmış gibi de hissediyorum biraz yani. <laughs> Belki atmam bile videoyu. Evet.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Parabolik. Peki, buraya kadar izlediyseniz bir sebepten dolayı <laughs> teşekkür ederim. Yorumlara bu challenge hakkında fikirlerinizi banlanmayacak şekilde belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.